Mesela size bir soru. Yakın bir arkadaşınız var. Sevgilisi onu aldatıyor. Arkadaşınıza bunu söyler misiniz? Aferin lan. Söylemem diyen var. Fake hesap bile söylerim. Niye? <laughs> Sevgilisinden para isterim söylemem için spor... <laughs> Yavşağa bak. Bak seni ispiyonlarım ha. Bana 10 bin lira ver. Karışmam. Ağırlıklı olarak söylüyorsunuz yani. Söyleme taraftarsınız. Ablamın en yakın arkadaşı eşinin aldattığını birkaç kere gördüm. Kadın hamileydi, söyleyemedim. Üf. İyi yapmışsın. Hamile kadına da o söylenmez. Fışkırttıktan sonra şey ama doğurduktan sonra söylersin onu.